La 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 la. Na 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 na. Na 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 na. Of, kalkayım bari. <gasps> Bugün moda günüydü. Saat kaç? Bakayım bakayım bakayım. Of, 9 olmuş. Biraz sonra gideceğiz. Ay, 8 olmuş. Biraz sonra gideriz zaten. Abla abla abla. Abla kalk kalk çabuk. İşimiz var. Moda yerine gideceğiz. Doğru. Aa, saat 9 olmuş. Hadi banyoya gidelim. Banyoya giderler. Hadi giyinelim ne giyineceksek. İlk ben gidip orada gidip ben giyineceğim. Tamam. Acaba ne giysem? Hemen sırt bölümüne gideyim. Yani karmaşa yere. Ops. Ah, of. Çok acıdı ya. Ay. Çıkayım. Doğru düzgün. Of, düşüp duruyorum. Of, çok acıyor. Hı. Çıktım. Buradayım. Hangisini giysem? Bugün moda var. Moda için bunu giyeceğim. At aşağı. Ama botları giymem gerek. Görmüyorum ya, görmüyorum. Bot evet. Nerede? Hah. Tıp. <laughs> Giyineyim. Geldim. Of, ay. Of ya, burası da çok kötü. Merdivenden çıkmıyor engellisiyim vallahi. Şimdi bunları giyeyim. Giyindim. Şimdi bu kıyafeti alıp götüreyim. Abla gelebilirsin. Ben odada işim var. Üst katta. Tamam. Oh, geldim sonunda. Uf, ne giysem acaba? Ah, ben biliyorum. Hadi gelin yukarıya çıkayım ben.
Kardeşim orada nereye yatıyorsun ya? Allah ya karışma. Yatıyorum şurada uyuyorum. Bir dakikalığına. İyi tamam. Karışmıyorum sana. Ne giysem, ne giysem. Bugün elbise günü. Tulum günü yarın. O yüzden tulum gününü yarın giyeceğim. O yüzden bunu atayım aşağı. Hop. Ayakkabıyı da attım. Spor ayakkabı giyeceğim çünkü. Şunu giyeceğim. At. İneyim. İndim. Şimdi bunları giyeyim. Giydim. Şu koyayım. Koydum. Koydum. Geliyorum. Ay. Geldim. Gözlüğüm nerede? Gözlük takmazsam olmaz. Çünkü göremiyorum bazı yerleri, uzak yerleri. Daha demin ayağım boşa geldi. Kardeşim bu merdivenden zaten çıkamıyor. <laughs> Çok komik. Neyse hadi ben... Kardeşim, kardeşim, hadi saat geldi. Tamam saçımı tarıyorum. Aa doğru, ben de saçımı tarayayım, ben de gideyim. Kardeşim, kardeşim, hadi saatimiz geliyor. Tamam abla, dur saçımı tarayalım. Taradım. Ben iniyorum. Geldim. Aa, inmiş bile ya. Ben de saçımı tarayayım. Ördüm. Bakın. Dur. Hop. Hadi ineyim. Bari iki lokma bir şey yeseydik. Evet. Acaba özel korumaz nerede gelecek? Bip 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 bip. Binin. Tamam. Çık. Bindik. Gidiyoruz. Geldik. Binebilirsiniz. Teşekkürler Ricky Dondurma. Teşekkürler Ricky Dondurma. Soyadı olarak arabasına dondurma koymuş. Ama neyse. Görüşürüz. Görüşürüz. Görüşürüz.
Vıd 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 vıd. Hadi gidelim. 1, 2, 3. Kayıt başlıyor. Hadi hadi geçin Polly Pocket insanları. Hadi Polly Pocket'larlar. Evet, ilk olarak Yorin Kotizaroriya. Şurada bir görebiliriz. Evet, gel bakalım. Dın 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 dı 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 dın. Evet, bu sefer Melih var. Melih. Dı dı dın dı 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 dın. Yanlış giyinmiş Melih. Evet ya, yanlış giyinmiş. Cennet. Uhu. Şık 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 şık. Tamam, merhabalar, merhabalar. Sırada Ceren. De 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 den de de den de den de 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 den de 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 de. Merhabalar, merhabalar. Dın dın dın. Kazanan iki kişi. Cennet ve Ceren sahneye davet ediyoruz. Ay, şık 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 şık. Teşekkürler. Doğru giyinmişsiniz. Evet. Neyse, bizim işimiz var. Biz gitmeliyiz. Şeyinizi nereye almadan nereye gidiyorsunuz? Ha, bir de onlar vardı değil mi? Ödüllerimiz. Ödüllerimizi biz alabilir miyiz? Dur alalım. Tamam, verelim. En iyi giyinen Ceren. Cennetçiğim, özür dileriz ama yani Ceren daha güzel giyinmiş. Aa, tamam, pardon, önemli değil zaten. Şimdi taç töreninize gidin bakalım. Ceren gel bakalım. Merhabalar. Şık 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 şak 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 şak. Al bakalım. Senin hediyen yani kazandığın için böyle bir madalya kazandın. Teşekkürler. Şak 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 şak. Ceren. Ay Cennet. Merhabalar. Bu da senin hediyen. Aa, teşekkürler. Görüşürüz. Teşekkürler. Şak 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 şak. Acaba bizi Rici dondurmacı alır mı? Alır alır. O bizim şoförümüz. Bip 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 bip. Hah, tamam binelim hadi.
Mi bi bi. Bip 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 bep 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 bep. Bip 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 bip. Ben geldik. Dırırıt. İnin bakalım. Dur şöyle. Zzzzt. Arkadan inin. Burada kapı yok. Tamam tamam. Hop. Ay birinci olduk. Aa kolyem. Ha, bitti. Neyse ben bunları koyup geleyim dur. Hoppa. Hı, tamam. Koyduk seninki de seni de koydum. Hay gel bir yemek yiyelim ya bir. Ay. Ay pasta çok güzel. Evet çok güzel. Nyam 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 nyam. Oh karnım doydu benim, senin? Benim de karnım doydu. Tamam hadi gidelim. Ay yarışmayı ilk kazandık ya. Evet hadi üzerimizi değiştirip uyuyalım. Ve böyle devam eder. Birinci bölüm bitti. Hop. Arkadaşlar hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Polly Pocket'ın bir videosuyla karşınızdayız. Arkadaşlar aynı anda attım. Çünkü aynı bir günde video attım. Arkadaşlar bunun birinci bölümünü izlemeyi unutmayın. Ve kanal bu kadar. Şimdi konuşmayı kim yapacak onu siz belirleyin. Dıdıdım, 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 dıdıdım. Merhabalar arkadaşlar. Ah görmüyorsunuz sanırım. Düzelteyim. Düzelttim. Arkadaşlar bu arada kanalımıza abone, like ve bildirimleri açmayı unutmayın. Güzel yorumlar da bekliyoruz sizlerden. Böyle bizim gibi bir video izliyorsanız gerçekten dediklerimi yapmayı unutmayın. Aranızda büyüklerinizden birisi modacı mı? Bize söyleyebilirsiniz. Ve görüşürüz. Sence Polly Pocket'ların giyinimi güzel miydi bizim? Güzel diyorsanız yorum kısmına yazmayı unutmayın. Ve arkadaşlar bugünlük bu kadardı ve görüşürüz. Kanalımıza abone, beğenme, like, beğenmeyle like aynı şey zaten. Like ve bildirimleri ve abone olmayı unutmayın. Ve görüşürüz. Sizleri sağlıcakla bekliyoruz. Görüşürüz.